Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
İsmini alabilir miyim?
İsmim Burak Yıldırım.
Burak, ay gün olarak bana tam doğum tarihini verir misin?
11.08.1999.
1999. Evet. İlk Burak'la bir ay öncesinde işte Multiforce'un ilk çıkmasıyla birlikte ilk tedaviye başladığımız hastalarımızdan bir tanesi. Burak, bizi nereden tanıyordun?
Sizi ilk başta annem internetten, yani Instagram dolayısıyla takip etmeye başladı. Ondan sonra kardeşim vasıtasıyla gelmiştim buraya. Siz bu ilaçtan bahsetmiştiniz bana. Bunu kullan, etkisini göreceksiniz demiştiniz.
İnşallah demişizdir.
Evet.
Peki bize o dönem 11.08.1999 doğumlusun. İlk geldiğin zaman 27 Temmuz 2020 doğru mu?
Evet, doğru.
27 Temmuz 2020. Bugün 2 Eylül, 3 Eylül, kaç? 3 Eylül değil mi? 3 Eylül 2020. Peki bu süreç içerisinde kendine nasıl değişiklikler fark ettin?
Yani güne zinli başladım yani.
İlk aşamada o etkisini hissettin.
Evet, yani pozitif başladım güne. Hiç negatiflik olmadı yani hep zihinde hissettim kendimi.
Tamam.
Onun dışında da boy uzaması gördüm kendimde.
Şimdi bizim buraya ilk gelişinde boyun 1.68'di.
Uzadığımı fark ettim. Evet.
Biz bugün dikkatlice ölçtük. Boyu 1.69,5. Şu hani biz de tabii ilk Türkiye'de deneyimlediğimiz hastalarımızdan birisi. Avrupa'da bazı çocuklarımızda uzamalar görüldü ama Türkiye'de ilk kez Burak'ta böyle bir etki aldık. Ve Burak şunu söyledi. Evde de, onu söyler misin Burak'cığım? Evde de çizgi çekmiştin ya.
Evde de çizgi çektim hocam üstten. Yani ben yanlış ölçtüğümü fark ettim ilk başta. Yanlış ölçtüm sandım. O yüzden burada tekrar ettik. Evde de uzama 1,5 santim uzama oldu.
1,5 santimlik. Kendinde peki uzama fark ettin mi?
Yani aynen. Birazcık bende de etkisi oldu, evet.
Bu bizim için çok önemli Burak. Sana bu görüşün için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim hocam.
Umarım diğer çocuklarımızda da bu başarılara imza atarız. Şimdi aynı şekilde kullanmaya devam. 3 ayın sonunda inşallah bu 1.68 boyunu kaç santim olmuş herkesle paylaşacağız.
Evet, teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ederim Burak'cığım.